De bakalım kimsin sen?
Pusat.
De bakalım neymiş Pusat?
Zırhtır hocam.
De bakalım neymiş o zırh?
Güzel ahlak, kırılmaz cesaret, yüksek kondisyondur hocam.
Osman Sınav'dan bir ilk daha. Pusat.
Kırk gün kar yağar, bir gün av olur. Av vakti geldi Pusat.
Ben niye Sivas'tan çıkıp dünya şampiyonu olmayayım ki?
Yani sen şimdi kendini imparator mu ilan edeceksin?
Boksörden şampiyon olur ama koca olmaz senden.
Unutma lan, küpe olsun. Küçük baş alamayandan büyük baş olmaz.
Hani sen gülleri buduyorsun ya, daha güzel açsınlar diye. Benim de Ali ile...
Wow!
Çıkmaz buralardan senin gibisi. Nerelisin sen?
Sivaslıyım abi.
Veysel der ismini koymam dilimden. Ayrı düştüm vatanımdan elimden. Kuş olsam da kurtulmazdım elimden. Eğer görsem idi göz ile seni.
Şampiyon olarak İstanbul'a gelecektim. Hediyeyle beraber.
Sana bir şey söyleyeyim mi Pusat'ım? Kısmetindeyse dayak bile yemezsin.
Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Osman Sınav'dan bir ilk daha. Pusat. on dört Eylül Cuma akşamı Show T V'de.